Stresle başa çıkmak kadar önemli bir diğer konu da öfke kontrolüdür. Öfke, diğer duygular gibi son derece doğal, evrensel ve eğer sağlıklı olarak ifade edilirse yapıcı bir duygudur. Ancak kontrol edilemezse yıkıcı bir biçimde davranışlara yansıyarak saldırgan ve son derece tahrip edici tepkilere dönüşme potansiyeline de sahiptir. Öfke bir buzdağına benzer. Görünen yüzü kadar görünmeyen yüzünde de birçok sebep olabilir. Öfke buzdağının alt kısmındaki temel duygular birikir, sertleşir ve buzdağının görünen yüzünü meydana getirir. Bu temel duyguların başında üzüntü, yalnızlık, uğranılan haksızlıklar, hayal kırıklıkları, pişmanlıklar, kaygılar, takıntılar yer alır. İnsanlar gün içinde çok farklı konularla ilgili stres yaşayabilir ve öfkelenebilirler. Şikayet etmek, umutsuzluk veya derin bir sessizlik de öfkenin farklı gösterilme şekilleridir. Öfkenizi kontrol etmenin ilk adımı öfkeli olduğunuzu anlamaktır. Öfkeli olduğunuzu fark ettiğinizde öfkenizi kontrol altına almak için yapılması gerekenler. 1. Kaynama noktanızı keşfedin. Sizi kışkırtan durumları ve arkasında yatan sebepleri çözmeye çalışın ve tanımlayın. Daha önceden hazırlıklı olmak, fazla sinirlenmeden gereken tedbiri almanızı da kolaylaştırır. Ayrıca biofeedback olarak da adlandırılan öfke durumunda vücudunuzun nasıl tepkiler verdiğini keşfederek bunu fiziksel uyarılmanızı azaltmak, düşünce ve davranışlarınızı değiştirmek için bir ipucu olarak kullanabilirsiniz. Ardından öfkenizi kendinize ait yönerge cümleleriyle kontrol etmeye çalışabilirsiniz. Öfkenin seni ele geçirmesine izin verme. Derin bir nefes al gibi. 2. Alternatif gündem oluşturun. Öfke ya da fiziksel uyarılmaya muhalif başka bir uyarılma yaratarak öfkenizi farklı bir alana olumlu şekilde yönlendirebilirsiniz. Örneğin yazı yazmak, hobilerle uğraşmak veya spor yapmak, espriler yaparak ortamı rahatlatmak gibi. Ayrıca 20'ye kadar saymak ve diyaframdan derin bir soluk almak da tepkinizi yönetmek için faydalıdır. Öfkelendiğinizde "biraz hava almam gerek" gibi bir cümleyle karşı tarafa ortamdan ayrılmak istediğinizin sinyalini vererek kimseyi kırmadan tartışmayı sonlandırabilirsiniz.
3. Daha etkili bir iletişimle durumu kontrol altına alın. İletişim kanallarınızı açık tutun ve karşınızdaki kişinin aslında hangi konudan rahatsız olduğunu anlamaya çalışın. Dinleyin ve kendi duygularınızı olabildiğince net bir şekilde ifade edin, karşı tarafın anlamasını beklemeyin. Ben diliyle konuşmaya devam edin. Öfkeniz, konuşurken kullanacağınız sen dili, karşınızdakini suçlayıcı bir yaklaşım benimsemenize sebep olabilir ve bu yalnızca aranızdaki gerilimi arttırır. Yapabileceğiniz en iyi şey, ben dilini kullanmaya devam etmek ve kendi hislerinizi içtenlikle açıklamaktır. 4. Yaşadığınız olayları bir alışveriş gibi düşünün. Karşınızdaki insana öfkeli davrandığınızda ne kazanıyorsunuz ve ne kaybediyorsunuz? Acaba öfkelenmek yerine müzakere etmek siz ve çevreniz için daha faydalı bir yöntem olabilir mi? Mantığınıza bir şans verin ve öfkelendiğinizde sürecin size neler getireceğini bir düşünün. Kendinizi olumlu duygu durumunda tutun, soruna değil, çözüme odaklanın. 5. Uyku kalitenizi arttırın. Uyku kaliteniz düşükse daha kolay öfkelenirsiniz. Uykuyla ruh haliniz arasındaki ilişki bilim insanlarının uzun zamandır üzerinde durduğu bir konu. Ancak ne kadar erken yatmış olursanız olun yine de kendinizi yorgun ve sinirli hissedebilirsiniz. Araştırmalara göre yatak odasındaki loş bir ışık bile melatonin hormonu üretimini azaltarak uyku düzeninizi bozar ve ertesi gün sağlıklı düşünmenizi engeller. Bu yüzden tamamen karanlık ve sessiz bir odada kaliteli uyku geçirmeye özen gösterin. Unutmayın, kontrol edilemeyen stres ve öfke size geri dönüşü olmayan hatalar yaptırabilir. Bu yüzden kontrolün her zaman sizde olmasını sağlayın.